Arkadaşlar merhaba. Paylaşmış olduğum referans linkini kopyalayıp tarayıcınıza giriş yapın. Kayıt olun, giriş yapın, sonra tekrar devam edeceğiz. Ben de o sırada giriş yapıyor olacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kayıt olup giriş yaptıktan sonra sağ alttaki balans kısmına basın. Ekrandan deposit'e basın. Çıkan ekranda U S D T'ye seçin. Tekrar deposit deyin. Buradan B E P yirmi adresinizi kopyalayın. Sonra Binance hesabınızdan veya Binance T R'den U S D T göndermeniz gerekiyor. Minimum otuz dolar olması gerekiyor. Withdraw diyoruz. Sonra buraya adresimizi kopyalıyoruz. Buradan B E P yirmi adresini seçiyoruz. Max deyip diyebilirsek tabii. Gönderiyoruz. Bu göndermiş olduğum para DigiFinex hesabıma geçsin. Sonra tekrar buluşalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kalan işlemlere uygulamadan devam edin. Kesinlikle daha kolay olacaktır. Paranız hesabınıza geçtikten sonra ticaret kısmına basın, alt orta kısımdan. Bunları geçin. Sonra sol üst kısımdan buradan T R X U S D T bulun. Satın alma kısmına girin. Buradan pazar kısmını seçin. Max deyin, satın alın. Toplam burada yüz dolar hacimi geçmemiz gerekiyor. iki al iki sat işlemi yapacağız. Neden yapamıyorum? Tamam, satın aldık. Şimdi sattık. elli dokuz dolar işlem hacmimiz oldu. Tekrar satıyoruz. İki defa da yapacağız. Bir al bir sat daha yapacağız. Tekrar sattık. Toplam dört işlem hacmimiz oldu ve toplam yüz on dokuz yüz yirmi dolar civarı bir işlem hacmimiz oldu. İşlemlerimiz bu kadar. Şimdi hesabımızda ne kadar bir para kaldı? Gördüğünüz gibi yirmi dört sent falan kesmiş. E, ticaret kısmından buradaki paranızı en az minimum on dolar kalacak şekilde çekmeniz gerekiyor. E, Arbitrum ağında çekebilirsiniz. Tekrar Binance hesabınıza gelerek deposit dersiniz. Buradan U S D T hesabınızı seçersiniz. Buradan Arbitrum One ağını seçersiniz. Binance T R'de de sadece Arbitrum yazar. Adresinizi kopyalarsınız. Fon transfer çıkışından, özür dilerim, e, iptal edildi kısmından paranızı çekmeniz gerekiyor. Buradan U S D T'yi seçin. Zincir üstünden devam edin. E, iki faktörlü doğrulamayı aktif etmeniz gerekiyor. Google Play'den indirip işlemlerinize devam edebilirsiniz. Size bir anahtar kod verecek. O anahtar kodu uygulamaya girip burada aktif etmeniz gerekiyor. Ben bunu aktif edeyim. Tekrar geliyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. İki faktörlü doğrulamayı aktif ettikten sonra tekrar para çekme ekranına gelin. Zincir üstündeyi seçin. Bu ekrandan Arbitrum One ağını seçin. Bunları geçin. Sonra buraya adresinizi ekleyin. Hesabımızda yirmi dokuz dolar var. Minimum on dolar kalması için buradan on dokuz doları çekin.
Hesabınıza çektikten sonra paranız hesabınıza geçecektir. Bu süreçten sonra satıp bankanıza tekrar çekebilirsiniz. Ödüller her hafta cuma günü dağıtılıyor. Sormak istediğiniz sorular varsa Telegram grubumuza gelin. Orada yardımcı oluyoruz. Benlik bu kadar. Telefonum otuz üç on olduğu için bu kadar kayıt yapabiliyorum. Teşekkürler.